Bitlisli yedi on dört yaş arası çocuklardan oluşan Doğu Yorum Korosu on dokuz dilde seslendirdikleri şarkılarla Zeytinburnu Kültür Sanat Merkezi misafirlerine keyifli dakikalar yaşattı. Kıyafetleri ve başarılı performanslarıyla kısa sürede salonda hayranlık oluşturan koro yaklaşık bir buçuk saat soluksuz izlendi. Orkestra şefi Turgut Akdemir tek amaçlarının dünya barışını ve kardeşliği müzikle anlatmak olduğunu belirtti.
Barışı, kardeşliği, dünyada yaşanabilecek güzellikleri anlatmaya çalıştık. Ama neyle anlatırız diye düşündük. Müzikle anlatırız en iyi dedik. Bütün dünya kardeşliği için on yedi dilde, on dokuz dilde, yabancı dilde şarkılar seslendirdik.
Programa AK Parti Bitlis Milletvekili Vahit Kiler, Vedat Demiröz, AK Parti Adana Milletvekili Necdet Ünüvar, AK Parti Bitlis İl Başkanı, Zeytinburnu Kaymakamı Mustafa Dündar, Bitlis Güroymak Kaymakamı Turan Yılmaz, Zeytinburnu Belediye Başkanı Murat Aydın, Bitlis Belediye Başkanı Fehmi Alaydın ve daha birçok isim dahil oldu.
Ben başta şefimize çok çok teşekkür ediyorum. Şöyle şu çiçeği de takdim edeyim sizler adına. Bu sesin Türkiye'nin her tarafında yankı bulacağına benim inancım sonsuzdur. Duyurabilmek lazım. Duyuracağız inşallah. Biz buradan, siz Bitlis'ten böyle el ele, gönül gönüle inşallah bu sesi, bu güzel yüreği Türkiye'nin her tarafına duyuracağız. Emeği geçen bütün arkadaşlarımızı kutluyorum.